Tanıyor musun? Adını biliyor musun adını?
Gökhan nerede be kızım?
Annemle Gamze almaya gitti.
Almaya gittiyim Özlem
Adını biliyor musun?
He.
Yapacağız Berkay. Berkay'cığım senin boyun uzun. Sen nenenin yanına geç.
Tamam.
Berkay senin önüne geçsin.
Okey.
Sen Berkay'ın önüne geç.
Gül bakalım acık verene.
Aman Sen dur bakalım neler ne yapıyor.
Çok ciddi duruyorsun. Gül bakalım acık.
Gül bakalım şuna bakalım gel.
Evet, anlamıyor be.
Hadi.
Yukarıdan. Evet buradayız.
Bak abi, bak abi.
Mutlu yaşlar.
Hadi üfle bakalım. Gel üfle artık öne doğru.
Heh.
Hadi böyle.
Dur.
Üfle.
Buradayız.
Heh, tamam. Bir daha yaklaştır.
Ne oluyor? Aa, ah. Hadi bakalım.
Nice yüzlü yaşlara.
İnşallah.
Ceyme.
Ya.
Tamam bakalım. Evet anneciğim.
Alayım artık. Tamam. Evet, annemin doğum gününü kutlamak istedik. Şimdiye kadar hiç kutlanmamış. Biz de torunlarıyla beraber karar verdik kutlamaya. Bugüne kısmetmiş. Annem şu anda 100 yaşında. Sağlığı bir yıla kadar kendi hizmetini kendi görüyordu. Bir yıl önce düştü, kalçasından bacağı kırıldı, ameliyat oldu. Ondan sonra bir yıldır yatalak. Kaç çocuğu var? 5 çocuğu var. 3 kız, 2 erkek. 11 tane torun.
Anneannemi çok seviyorum. Yani şu an çok duygulandım, konuşamayacağım. Çok değerli benim için. Herkese nasip olmaz. İnşallah biz de o günleri görürüz.